Evet değerli N N C Haber izleyicileri, bugün Burdur İli Bucak ilçesi Kızılkaya Beldesi'ndeyiz. Burada Kent Müzesi açılışı yapıldı. Müzeye e, bağışlarıyla, yani çok sayıda e, antika eşya bağışlayan Bucaklı, yani Kızılkayalı, Bu-, Kızılkaya Yuva'dan olup Bucak'ta ikametgah eden. Evet.
Yuva değil, e,
Yuva.
biz e, Kızılkayalıyız.
Ha, bakın düzeltiyor bu arada, ben Kızılkayalıyım diyor. E, ama tabii Ata Kızılkaya'da kendisi Bucak'ta, ben bildim bileli Bucak'ta yaşar. Ee, Avukat Süleyman Uysal e, aynı zamanda benim ortaokul arkadaşım ve çocukluk arkadaşım, hala da devam eden bir arkadaşlığımız var. Bu, e, buraya çok sayıda antik eşya bağışlamış. Benim de tabii ilgimi çekti. Bu isterseniz Avukat Süleyman Bey'den bu bağışladığı e, antik eşyalar hakkında bilgi alalım. Nereden başlayalım?
Merhaba.
Merhaba. Evet, şimdi şöyle Osmanlı şunlardan başlayalım.
Evet.
Evet.
E, bu görmüş olduğunuz standtakiler, e, öndekiler e, Osman Osmanlı dönemine ait, Osmanlı'nın kullanmış olduğu stilinden de belli olan e, şamdanlar.
Öndeki.
Osmanlı şamdan olarak geçer bunlar. Muhtelif boylarda şamdan vardır. Şu öndeki küçük obje e, lokumluk dediğimiz e, misafirlere lokum ikram edilen e, kapaklı bir objedir. Arkadaki e, sanayicilerimizin bildiği pürmüz.
Evet.
Ama bu e, yine Osmanlı döneminde kullanılan antika bir pür, pürmüzdür. E, bir adet sahra telefonu var. Sahra telefonu askerin e, askere giden birçok kişinin de bilmiş olduğu, bildiği e, Çanakkale Savaşı'nda kullanılmış olan bir sahra telefonudur bu. E, daktilo Cumhuriyet'in ilk yıllarında kullanılmış. Harf devriminden sonra e, şeye e,
Uyarlanmış.
uyarlanmış olduğunu tahmin ettiğimiz, e, Latin alfabesine uyarlanmış olduğunu tahmin ettiğimiz şaryosu e, elle hareket ettirilen çok eski bir daktilodur. Bunlar e, çok güzel işlenmiş sigara tabakaları.
Sigara tab
Yine küçük bir kandil vardır. Yine iç ortasında mum konulan bir kandilliğimiz vardır orada. El kandili.
Evet.
Burada bilindiği üzere e, hanımlarımızın takıları e, yine Osmanlı dönemine aittir. Yaklaşık üç yüz yıllık olduğu e, üzerindeki para işlemelerinden anlaşılmaktadır. E, alem, yine Osmanlı bir adet e, konak ve saray e, dediğimiz e, konak veya sarayda kullanıldığı e, bilinen e, bir tane işlemeli, tam işlemeli sürahimiz vardır. Şurada görmüş olduğunuz terazi Osmanlı posta terazisidir. Ee, Osmanlı'ya da döneminde mektupların ağırlığına göre e, ücret alındığı için bu ücretlerin takdir edilmesinde kullanılır.
Ücret alınıyor.
Şu önde üç tane havan var. Bir tanesi Osmanlı, e, bir tanesi Rum, bu da Hristiyan havandır. E, şu görmüş olduğunuz ıbrık Selçuklu dönemine ait e, bir ıbrıktır. Öndeki şu şerit e, bekaret kemeri olarak e, geçer. E, bunlar genç kızların e, takmış olduğu bir kemerdir, gümüş kemerdir. E, arkadaki e, Denizbank, o, e, o zaman Osmanlı dönemindeki Denizcilik Bankası'nın e, kumbarasıdır. Vatandaşa vermiş olduğu kumbaradır.
Evet.
Bu ise e, Türk Teyyare Cemiyeti'nin e, illerde, ilçelerde dolaştırdığı, Türk Te- Teyyare Cemiyeti'ne bağış ve yardım topladığı e, bir e, yardım kumbarasıdır. Evet. E, şu Osmanlı dönemine ait Osmanlı işlemelerine sahip bir oraktır. E, şurada da bir tane çok değerli e, bir tane çeşmemiz vardır. Yine Osmanlı dönemine ait ev içi veya işte konak içi, saray içi çeşmelerinde kullanılan bir tane e, musluğumuz var.
Evet, şöyle bakalım. Süleyman Bey'in bağışladığı e, ürünler başka vardı. Onları anlatalım istersen.
E, devamı da var.
Şöyle.
Burada burada bir e, e, kahve kahve değirmeni var.
Evet, kahve devirmeni.
E, Osmanlı dönemi. Şu görmüş olduğunuz kahve soğutma dediğimiz kavrulmuş kahvenin soğutulduğu bir şey. O dönemde kullanılan, Cumhuriyet'in ilk yıllarında kullanılan e, radyodan bir örnek. Yine e, bilindiği üzere Türk toplumunda, Osmanlı toplumunda e, Rumlar, Ermeniler, e, Hristiyan e, tebaa, birçok tebaa yaşamaktaydı. Bu tabak üzerindeki yazılardan da anlaşılacağı üzere bir Ermeni tabağı. Burada da üç çeşit e, tabak konu koyduk. E, Ermenilerin kullanmış olduğu e, yayvan tabak, e, yine e, Rumların kullanmış olduğu, Osmanlıların kullanmış olduğu, biz bunlara dil, dilikli tabak deriz. Esas bizim kendi tabağımız bunlardır. Aşağıda da bunların hepsinin birer adet örnek tepsisi vardır. E, pilav tabağı vardır. Şurada da bir tane e, çok yine değerli bir tepsimiz vardır. Bunlar da yine e, örnekler arasında.
Evet. Birbirinden güzel eserler burada değerli izleyiciler.
Burada yine e, Osmanlı dönemindeki birçok el aletleri var. Şurada e, kahve, yine kahve muhafaza edilen e, bir e, el yapımı e, Kutumuz var. En küçük dediğimiz e, bakraçımız var ki çok nadir bulunur bu bakraç.
Bakraç. Evet.
Yine Osmanlı kadran dediğimiz Osmanlı dönemine ait laternalı, yani müzik de çalabilen bir adet çalışır vaziyette saatimiz var. O döneme ait e, anahtarlar, kapı kolları, kapı tokmakları, yine bir tane e, kahve pişirmek için cezve o zamanın. Bir de e, burada en eskiden en yeniye doğru e, kirkit deriz biz.
Kirkit. Kirkit.
Halı ve kilim dokumak için kirkitlerimiz var. En eskisi ahşap olanıdır. Daha sonra e, yeniye doğru gitmektedir. Yine e, zamanında çok kullanılan ispirto ocağı dediğimiz, evlerde de kullanılan ocaklardan ispirto ocağıdır. Şu e, şehzade mama kabı olarak geçer.
Oo.
Kaşığı vardır. Şehzade için mama yedirdiği bir şeyi var, bar, tabağı vardır, şey e, bardağı vardır. Öbürü de bir şıngırdaktır. Yani e, bir yandan şın, ha, dikkat çekilecek, bir yandan mama yedirilmek için.
Dikkat çeksin diye. Şu ne?
Bu Osmanlı dönemindeki iç içe geçmiş ağırlıklardır.
Hmm.
Osmanlı'da bu ağırlıklar kullanılmaktaydı. Bizim şu anki bildiğimiz kilogram vesaire değil, Osmanlı ağırlıklardır.
Gram için mi? Evet. Hmm.
Şu gördüğümüz uzun şey endazedir. Bu endaze Osmanlı metresidir.
Hmm. Osmanlı metresi.
Osmanlı dönemi metre. Şu da açılıp kapanabilen bir endazedir. Bu da e, açılıp kapanıp uzayıp kısalabilen bir endazedir. Yine bir maşamız vardır Osmanlı dönemine ait.
Bunlar da sanki dondurma.
E, herkesin cebinde bir tane kaşığı o dönemde, bir tane de ayakkabı çekeceği bulunurdu.
Hmm. Oo.
E, şu öbürü de bir dondurma e, kaşığı olarak e, dondurma koymak için bir kaptır.
Evet değerli izleyiciler, görüyorsunuz ocakta ince bir işçilik var. Yani o kadar güzel işçilikle süslemişler.
Yine bunlar e, Osmanlı dönemine ait e, silahlar. Şimdi şu görmüş olduğunuz kemer e, Yeniçeri tören e, Yeniçerilerin kullanmış olduğu tören kemeri, tören kıyafetinin üzerine takmış olduğu tören kemeri. Yine bu Osmanlı tören kaması diye geçer. E, şunlar eski döneme ait dolma tüfekler, şey dolma tabancalar şunlar. Şu e, görmüş olduğunuz şey e, bu tabancalara barut koyan barutluktur. Şu bu tabancaları temizlemek için o döneme ait bir temizleme seti. E, yine şu e, askerin e, belinde takılı bulunan çaputluk e, dediğimiz e, bir alet. Bu dolma tabancalar için bar, barutluk, çaputluktur. Yine evet, bunları sıkılamak için şu e, şey matara.
Paçavra derler ona bir de.
Bunların tabii çok türleri var. Bu matara bizim e, Büyük olasılıkla e, çölde, e, Afrika'da, Afrika ortamında, e, Suudi Arabistan ortamındaki askerlerimizin kullandığıdır. Çünkü bunun dışındaki keçe ıslatılmak suretiyle içerisindeki suyun uzun süre sıcakta dahi o e, su buharlaştıkça e, soğuk kaldığı bilinmektedir.
Hmm.
E, o dönemde askerimizin kullanmış olduğu bir mataradır.
Klimalı makara. Matara yani.
Şunlar, şu kılıç benim e, dedeme aittir. Marangoz Hafız'a aittir. Yine bu şu kılıçta e, Ahmet Uysal vardır. Benim en büyük amcamız. Onun hanımının aile e, yadigarıdır. O, onlar tarafından bana verilmiş bir kılıçtır.
Evet.
Şu nasıl bir silah ya? Şu zen, şu zincirli ufacık bir şey.
Zincirli şey.
O barutluk.
Barutluk.
Barut koymak için. Yine bunlar e, Osmanlı döneminde kullanılan e, Cumhuriyet'in e, ilk yılları diyelim bin dokuz yüz ellilere kadar gelen e, muhtelif e, saatler vardır burada. Bunların en eskileri şu görmüş olduğunuz köstekleri de bulunan üzerinde Osmanlı kadran dediğimiz Osmanlı yazı, Osmanlıca yazılı olan saatlerdir. Bunlar Osmanlı döneminde görüldüğü gibi üzerlerinde e, padişah armaları bulunan saatlerdir. Birçoğunun üzerinde Konstantinopol yazar. Yani İstanbul'a gönderildiği anlaşılmaktadır. Bunlar yine e, şahısların e, yanında taşıdığı, taşıdığı kama dediğimiz, bıçak dediğimiz türden aletler. Yine burada muhtelif saatlerimiz var. E, sigara o dönemde kullanılan e, bir adet sigaralık vardır. O dönemde kullanılan e, bir takım e, tesbihler vardır. Bunlar da yine o dönemi yansıtmaktadır. E, yine hanımlarımızın kullanmış olduğu burada bir aynası vardır. E, şu görmüş olduğunuz ayna, şu görmüş olduğunuz ayna o döneme ait bir aynadır. Yine hanımlarımızın, o dönemdeki hanımların kullanmış olduğu çok küçük e, köstekli saatler vardır. Bunlar hanım işi dediğimiz, zenne dediğimiz saatlerdir. Burada da bir başka örneği vardır. E, bunlar e, tarihimizin birer parçasıdır. Ben, ben de e, bunları bir koleksiyon olarak kırk yıldır yaklaşık olarak e, koleksiyonda topladım. E, bunların daha birçok devamı da var. Devamı niteliğinde olanlar da var. E, ama e, en azından tarihimizde bir örnek bulunsun diye kendi köyümüz olan e, Kızılkaya'ya e, belediye başkanının e, çok güzel bir hizmeti bu. En azından tarihten bir parça. Bak görüldüğü gibi insanlar, yaşlısı genci bunları geziyor. Tarihten bir takım şeyleri e, öğrenebiliyor. Tarihten e, tarih bilgisi edinebiliyor. Bunlar çok güzel şeyler. Karşıda görüldüğü gibi fotoğraflar var köyün eski dönemlerine ait. Burada pardon. Burada Bunlar yine köyümüzün öğretmenleri.
İşte oğlum işte ha.
Ee, bu babam Mehmet Uysal, e, Selahattin Hoca vardır.
Sen de var kendin.
E, burada e, Süleyman Dirican vardır. Benim bilebildiklerim. Babamın arkadaşları olması vesilesiyle tanıdığım öğretmenlerdir. Bunlar da yine köyümüzdeki bir takım bayram kutlamaları vesaire o dönemleri aktaran çok güzel objelerdir.
Evet, evet. Değerli izleyiciler, e, Avukat Süleyman Bey'e verdiği bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ve Kızılkaya beldemize açılan bu sergiyi ziyaret etmenizi özellikle bekliyoruz.
Yok ya.